Evet arkadaşlar, sonunda hepimizin beklediği, gecikmelere rağmen, ertelenmelere rağmen beklediği o güncelleme geldi arkadaşlar. Evet, War Thunder'ın Firebirds Update'i geldi şu anda oyunda. Öncelikle size neler geldiğini göstereceğim. Bunların hepsini e, zaten sizlerle birlikte yayınlarda kasıyorum. Pazartesi, çarşamba, cuma ve cumartesileri günü akşam saat sekizde e, sizlerle birlikte zaten bunları kasıyor olacağız. Ve bunların ayrıyetten videolarını teker teker çekeceğim. Arkadaşlar Amerika'ya F yüz on yedi ile F on beş E geldi. F yüz on yedi filo aracı arkadaşlar. Bunların filo puanınızla kasıyorsunuz. F on beş E ise e, normal araçlar. Normal kastığınız puanlar. Bunun hepsini deneyeceğiz şimdi sizlerle. İkinci olarak Rusya'ya Su otuz dört geldi. E, bundan başka bir şey gelmedi. Herhangi bir filo aracı ya da vesaire. E, sadece Su otuz dört geldi. Britanya'ya Tornado geldi. E, havada değil ama karada güzel iş yapıyor Tornadolar. Şöyle silahlarını da göstereyim size. Ee, baya baya güzel silahlı bir şey. Çin'e asıl bana göre en iyi olan şeylerden biri arkadaşlar. Çin'e Mirage iki bin geldi. Ee, Mirage iki binin gelmesiyle Çin şu an inanılmaz güçlendi. Çünkü niye? Bu Mirage'da arkadaşlar Mika'lar var. Mika'lar e, bilen bilir inanılmaz güçlü füzelerdir. Bundan e, yakındaysanız kaçışınız yoktur. İnanılmaz iyi füzeler. Ayrıca Magic ikisi de var zaten. E, bunu her zaman söylerim. Oyunda bana göre en iyi füzeleri taşıyan uçak kesinlikle Mirage'dır. Yani Fransa'da J on, F on altı, Su yirmi yedi, Mirage e, bayağı iyi oldu. Bayağı güzel oldu. Zaten biliyorsunuz şu an size de Çin kasıyorum yayınlarda. Fransa'ya Mirage iki bin geldi. Bu e, bir ara biraz düşük bir uçak. O kadar güzel bir uçak değil. Sadece Magic iki taşıyor. E, bu daha çok yere hedefleri için yapılmış bir uçak. Evet, asıl büyük olan arkadaşlar İsveç. İsveç'e iki tane yeni araç geldi. Birincisi J A otuz yedi D I F yirmi bir. Bu arkadaşlar premium bir araç. on üç nokta, ilk on üç nokta sıfır premiumumuz. E, bunun şöyle bir özelliği var arkadaşlar. R B doksan dokuz taşıyor. Yani ilk Fox üç füzesi taşıyan premium uçak oldu kendisi. Ve e, bu uçak gerçekten de güzel. Aşırı güzel bir uçak. Aşırı beğendiğim bir uçaktır benim. E, bunların hepsini deneyeceğiz sizle. İkinci olarak arkadaşlar da J A otuz yedi D I geldi. Hemen normal J A otuz yedi D'nin altında. E, bunun puan kasması daha az. Daha az puan kasıyorsunuz bunun için. Bunun da arkadaşlar yine Fox üç füzeleri var. R B doksan dokuzları var. E, bu da Premium'la neredeyse aynı. Hiçbir farkı yok. Son olarak da İsrail'e F on beş I geldi. E, bu da F on beş E ile aynı. Hiçbir farkı yok. E, bunun Developer sunucusundan motoru daha güçlüydü. E, ama artık F on beş E'nin motoru daha iyi. Onun dışında e, yeni güncelle, yeni grafik ayarları geldi arkadaşlar. Size onu göstereceğim. Ondan önce ise şimdi arkadaşlar artık konumlar geldi. Bunların hepsini teker teker göstereceğim size.
Ee, artık her ülkenin farklı test uçuş alanı vardı. Artık o değişti. Her ülkenin aynı. Buradan seçebildiğiniz altı tane lokasyonu var. Hepsinde aynı şekilde oynayacaksınız. Ee, biz birincisinden başlayalım. Onun dışında e, uçaklarınızın, yani hava hedeflerinin yüksekten mi uçmasını, alçaktan mı uçmasını seçebiliyorsunuz. Ve doğma noktasını seçebiliyorsunuz. Bu inanılmaz güzel bir özellik olmuş. Bunu getirmeleri yani o kadar güzel olmuş ki yani. E bana göre en güzel gelen şey bu. Eskiden havaalanından hızlanıp kalkmanız gerekiyordu. Bu çok vakit kaybettiriyor size. Artık istediğiniz bir ile yedi kilometre arası mesafeden kalkabileceksiniz. Ben yediyi seçeyim. Ee, birkaç şey daha var, onu da göstereceğim size. Şu anda gördüğünüz gibi yedi kilometre yukarıdayım arkadaşlar. Ee, ya bu çok rahat olmuş. Bu gerçekten güzel olmuş. Yeni afterburnerlarımız. Fark ettiyseniz oyunda bir değişiklik var arkadaşlar. Motion blur geldi. Hareket bulanıklığı geldi. Ee, onu da hemen göstereyim size. Kontrollere gelip grafiklere geliyorsunuz. Ve en aşağıda hareket bulanıklığı gücü. Bunu mesela sıfıra çekelim. Bakın görüyor musunuz? Normal ee, herhangi bir efekt yok. Bunu ama en sona çekersek Vapor'lar var. Evet, tabii olmazsa olmaz. Ee, uçaklardaki yeni efektler arkadaşlar. Bu inanılmaz güzel bir şey. Bu artık bütün uçaklarda var neredeyse. Bunun yerine benim daha çok hoşuma giden bir şey arkadaşlar. Artık e, antrenmanlarda, test uçuşlarında base'ler var. Artık arkadaşlar bu base'lerde e, hangi bomba ne kadar can alıyor, e, base'in ne kadar canını alıyor, ne kadar hasar atıyor. Onların hepsini burada deneyebilirsiniz. Mesela biraz atalım. Ya üç tane kalmış. Bakalım mesela bunlar ne kadar hasar verecek bu base'e. Dediğim gibi bunu her bombayla deneyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi neredeyse patlatmak üzereydi. Bunun dışında şu anda haritada gördüğünüz, bakın mouse'umun orada e, iki tane anti-air geldi. Burada arkadaşlar uçaklarınızı deneyebilirsiniz anti-air'lara karşı. Hemen bakın görüyor musunuz? Bir tanesi şurada, diğeri de şurada. Hemen onların bir yanına gidelim. Ben şu bombaları bırakayım da. Evet, aşırı yüksek hızmış. Yeni gelen füze efektleri falan da var. Onları da göstereceğim size. Ee, yani bu efekt konusunda, grafik konusunda arkadaşlar bir baştan sona e, yenileme yapmışlar. Evet, Critical Speed'i verdi. Bin, bu arada Critical Speed'i bin altı yüz de verdi. E, bayağı hızlıydı. Bayağı hızlı. Şimdi biz bunlara yaklaşıyoruz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi R W aramızda e, çıktı. Aha, bize attı zaten bir tane. Mesela biraz daha yakınına gidelim. Bakın artık patladığı için füzesinin bulutları orada kalıyor. Atmayacak herhalde bir tane daha. O soldan da top sıkıyor bana. Evet, o bizi bir daha görmedi. Anlamadım niye görmedi. Diğer anti-air'ın yanına gidelim. Bakalım o ne yapacak bize. Umarım çok sert davranmaz. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıkıyorlar bize bunlar artık. Evet, biraz sinirlenmiş gibiler. Evet, e, füzeyi de attı arkadan. O füzeden kurtuluruz. O füzeyi şu an yemek istemiyorum çünkü bir şey gösteriyorum. Bakın görüyor musun arkadaşlar? Füze bu arada yetişemiyor. Bu F on beş bayağı hızlı. Bu F on beş inanılmaz hızlı. E, top tier'e güzel bir hava katacak bu. Yeni güzel bir hava katacak. Şöyle içini de göstereyim size. İçi de çok hoş olmuş. İçi de bayağı güzel olmuş. Bunun dışında bir de F yüz on yediye bakalım. E, bu sefer farklı bir haritada oynayalım. Diğerinde oynayalım. yedi kilometrede olmasın. yedi kilometre biraz fazla geldi gibi. Ben bunda şey de deneriz arkadaşlar. Ne kadar stealth onunla deneriz sizlerle. Evet, ama biraz parlıyor.
Tamam, bir tık daha iyi oldu. Şöyle içini göstereyim size ilk başta. Zaten göstermiştim. Bu da bir diğer haritamız. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar, mesela o uçaklar biraz aşağıda. Çünkü niye? Biz ee, ilk başta aşağıda seçmiştik sanırım ya da ben çok yukarıdayım. İkisinden biri. Bildiğiniz üzere F yüz on yedide ne herhangi bir missile var, füze var, ne de ee, flare chaff var. Sadece iki tane bombası var. Ama sizlerle şu an denemek istediğim şey, ee, bakalım onlar bizi tespit edebilecek mi? Şuradaki iki tane anti-air'in yanına gitmek istiyorum. Bakalım bizi fark edebilecekler mi? Uçak biraz yavaş. Ee, yani zaten dediğim gibi bu dogfight uçağı falan değil arkadaşlar. İki tane bomba taşıyor. Yani iki tane bombayı sallayıp gidiyorsunuz. Yani çok bir esprisi yok. Ee, şu anki tek esprisine bakacağız birazdan. Tamam, bakın mesela arkadaşlar hemen altımızda. Bakalım bizi tespit edebilecek mi? F on beşte e, bize füze atmıştı buradan. Ee, şu anda aynen. Bize füze atamıyor. Evet, atıyormuş, gördü. Bu ne kadar saçma bir şeymiş ya. E, o bizi gördü. Kurtulur muyuz ondan peki? Hiç sanmıyorum. Evet. Evet, yeni efekti de görüyorsun arkadaşlar. Yeni patlama efekti, füze efekti. Ee, parçacıkları diğer taraftan çıkıyor. Onu ben göstermek istedim ama. Yeni ateş efektimiz. Evet. F yüz on yedi bu kadardı. Dediğim gibi bunun çok bir esprisi yok. Nasıl yakaladı bizi bilmiyorum. Nasıl gördü? Görmemiz gerekiyordu. Şu an pilot e, iyi bir durumda değil. Neyse. Asıl bombaya geliyoruz. Ee, dünyanın en saçma olayı. Şimdi size <laughs> neden böyle dediğimi anlayacaksınız. Hemen diğer haritaya bakalım. Çöl haritası. Ee, bir de yedi kilometre biraz fazla. yedi kilometre uçmak istemiyorum. Ee, bu yüksekte kalsın. Tamam, şu an iyiyiz. Ya bu da Tunus haritası yani isimlerini değiştirmişler şeyde, niye bilmiyorum ama. Ee, bunun afterburner'larını da göstereyim size. Ee, bununki inanılmaz güzel. Ee, bu arkadaşın dumanları da böyle. Bulutları da izleri de böyle. Bununki de güzel duruyor. Arkadaşlar ee, şimdi size neden daha demin saçma dediğimi açıklayacağım. Şu arkadaşı görüyor musunuz mesela? Birazdan olmayacak o. R yetmiş yedimi seçeyim çünkü çok fantastik bir şey yapacağım. Ee, bu biraz sıkıntı çıkartacak bir şey. İyi oynayan biri varsa karşınızda. Ee, bu sıkıntı çıkartacak bir şey. Bunda hava freni yok değil mi? Evet, yoktu. Şu anda ne oluyor? Hiçbir fikrim yok. Ee, uçak hokkabaz gibi oynuyor yani kendi kendine. Bunu e, kim onay vermiş, geçirmiş? Hani kim buna okey demiş? Hani bunu uçağın şeyi güzel, iyidir manevrası. Eyvallah. Şimdi arkadaşlar size bir manevra göstereceğim. Ee, bu kadar hayatımda ben bozuk manevra daha görmedim. Şunu şöyle bir yukarı alalım. Bakın bu arkadaş böyle kendi ekseninde dönebiliyor. Ee, yani bu çok saçma bir şey. Böyle bayağı bir gördüğünüz gibi geriye döndük. Şimdi öne doğru takılıyor. Ee, bunun manevrası biraz bozuk. Bayağı bozuk. Gelin mesela bir şuna kilitlenmeyi deneyelim arkadakine. Gel bakayım buraya. Mesela ona kilitlenebilecek miyiz?
Evet, kilitlendik. Atabiliyor muyuz? Yok, atamıyoruz. Yani biraz daha hızlı olsam, manevrayı biraz daha düzgün olsam e, bunu alıp atardınız. Beğendiğim uçaklardan biri olmuş ama dediğim gibi yani şu anda gördüğünüz gibi manevra açısı biraz sıkıntılı bunun. Hani bu manevrasını böyle mi bırakırlar? Hiçbir fikrim yok. Baksanıza hokkabaz gibi oynuyor kendi kendine yani. Hokkabaz oldu. Hiçbir şey yapmadım ben. Yani patlayacağız tabii, hızını toparlayamaz burada. Ama güzel ya. Güzel duruyor yani, biraz burnu büyük ama güzel duruyor. Şimdi arkadaşlar İsveç'e yeni gelen premium uçağı deneyeceğiz. Premium'dan sonra normalini deneyeceğiz. E, hiçbir fark olmadan anlayacaksınız. E, bu sefer diğer üçüncü haritada oynayalım. dördüncü haritada oynayalım. yedi kilometre yapmayalım. yedi kilometre biraz fazlaymış. O biraz fazla geldi. Onunla aşağı inmekle uğraşamam. Evet, dağlardan kastı Afganistan haritasıymış. Bu da güzel ya. Arkadaşlar bu bayağı güzel. Bu arada İsveç'i kasmak <laughs> istiyorsanız artık bunu almak zorundasınız. J otuz beşle kasamazsınız biraz. Ee, o iş zorlar size. Ee, hemen şöyle göstereyim. Bir R B doksan dokuz, bir de R B yetmiş dördü var. R B doksan dokuzlar iyi mi diye sorarsanız eh derim. Yani çok iç açıcı füzeler değil. Kötü füzeler mi? Hiç değil. Tabii ki de değil. Evet. Ee, yani bu hareketten sonra bir kere daha düşündüm ama. Ne, bir kere daha deneyelim. Bir nazar o, nazar. Nazara geldik. Bir kere daha deneyelim. No, ne oldu? Ha, tamam, bizim şey vardı bunlar. Kendi kendine çalışıyor. Yeni havaalanını da göstereceğim. O da tutar artık diye tahmin ediyorum. Aynen. Bakın yeni patlama efekti de bu. Pat, e, şöyle parçacıklar falan şey oluyor. Biraz uzakta patladığı için yüklenmedi. Evet, bu arada patlattıklarınızda böyle e, yeniden böyle patlattığınız uçaklar arkadaşlar yeniden e, spamlanıyor. Yeniden doğuyor. E, yeni, maç başlatmanıza, e, test uçuşuna yeniden girmenize gerek yok. Otomatik olarak geliyorlar. Kanka bir dakika gelir misin? Bir şey göstereceğim. Tutar bu sefer. Evet, gördüğünüz gibi yeni patlama efekti bu. Ee, çok hoş. Bayağı hoş. Çok güzel yapmışlar bunu. Şu orada tın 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 takılıyor. Aynen. Bakın etrafta o kadar parçacık marçacık falan. Oh mükemmel ya. Ya yemin ediyorum mükemmel bir hissiyat olmuş. Oh bir de duman da çıksın. Oh çık bakayım. Şimdi size bir de ağaçtakini göstereyim. E, gördüğünüz gibi aynı. Hiçbir farkı yok. Hiçbir farkı yok. Aynı ikisi de. Ee, bu sefer ormanda bir deneyelim. Bakalım orman nasılmış. Yani hiçbir fark göremediniz değil mi? Ben de hiçbir fark göremedim. Şu yakıt deposu altımızdan gidebilir mi? Teşekkür ederim. Bay bay, kendine iyi bak. Şimdi biraz daha e, yakından vuracağım. Biraz daha yakından ateş ederim şuna. E, size tam o hissiyatı vereyim. Parçacığı vereyim o. O çok hoşuma gidiyor benim çünkü. Öyle minik detaylar benim çok hoşuma gider. Lan ne oluyor? Ha? Kendi kendine bir alevlendi. Patla bakayım. Ay çok güzel patlıyorsun sen ama ya. Yerim ben seni. Kusura bakma. Hemen nerede spamlanıyor? Bakın o da arkamızda spamlandı hemen. Bu arada haritalar güzel bu arada. Güzel yapmış haritaları. Anti-air'lar da burada. Her haritada arkadaşlar bir anti-air var zaten. Yani şöyle mükemmel bir dogfight uçağı mı?
Ee, değil. Mükemmel değil. İyi bir dogfight uçağı ama evet. E, bununla güzel dogfight atarsınız. Zaten şunu söyleyeceğim arkadaşlar. İsveç'i kasmak istiyorsanız artık tek şansınız bu gibi. J otuz beşe kasamazsınız. J otuz beş yeni başlayan arkadaşlar için uygun bir uçak değil. İnanılmaz zor bir uçak. Tanklar da geldi tabii. Ee, Fransa'ya Leopardlar geldi. Rusya'ya da yeni anti-air geldi. Ee, dediğim gibi tanklar da var. Tabii biz çok tank işinde değiliz. Bu ne? Burada güzel yeni tanklar var. Japonya'ya bir şey gelmiş mi? Japonya'ya da gelmiş. Bizim arabaya benziyor. Ya O S A gelmiş İtalya'ya da. Bunlar anti-air. Bunlar biraz güçlü arkadaşlar. Ben bu Fransa'ya Leopard gelmesi çok hoşuma gitti. Artık Fransa'da tank kasabilirim. Tabii Fransa'da kasacak bir premium yok ama. Yani bakalım neler yaşayacağız. İsveç'e bir şey gelmedi. İsveç'e zaten bir şey gelmesine gerek yok. İsveç'in hem tankı hem de havası Miko. Size bir de son haritayı da göstereyim. Hadi o da içimizde kalmasın bakalım. Şunu da böyle güzel e, yer için hedef alalım. Şimdi onlara mistik bir şey yapacağım ben. Aa! Golan Tepeleri. Lan Golan Tepeleri geldi. Kaçamıyorum abi ya. Güzel duruyor ya. Yeni grafik güncellemesi geldi bu arada. Ben e, ayarları biraz yukarı çektim. E, bir tık arttırdım. Tabii bilgisayarım şu an can çekişiyor o konuda. Yapacak bir şey yok. Son haritada Golan Tepesi'ymiş. Evet, e, onu gördük. Gelin şuna bir tane A M yüz yirmi çakalım. Aklı başına gelsin. Hadi kanka iyi bak kendine. Bakın bir ki parçacıklanmasını izleyebilir miyiz? Parçalanmasını. Çok hoşuma gidiyor çünkü de. Parçalan bakayım. Aferin. Tamam, iyi parçalandın, güzel. Evet, bu da e, yeni havaalanı. Asfaltı falan değiştirmişler. E, etrafı değiştirmişler. Şurada minik hangarlar falan var. E, çok tatlı duruyor. Bu da bayağı güzel olmuş. Yani artık o bıkmıştı önceki şey. Önceki havaalanı. Şöyle bir üstünden geçelim siz de yavaş yavaş. E, artık helikopter denemeleri de oradan oluyor. Yani yine aynı havaalanından kalkıyorsunuz. Yani bu da güzel olmuş. Hani küçük bir detay, küçük bir dokunuş bu da. Ee, yani ama dediğim gibi beni çok mutlu etti. Yani siz ne kadar mutlu eder tabii bilmiyorum. Ya baksanıza bir ferahlık gelmiş ya. Yani bir farklılık gelmiş yani. <laughs> Farklı bir oyun oynuyorum sanki şu an. Yani ben bu oyunu daha önce oynamadım. Böyle bir çok güzel olmuş yani. İnanılmaz güzel olmuş. Yani bu da böyleydi. Bence gayet güzel olmuş. Tatlı olmuş. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Ee, size böyle bir yeni gelen araçları gösterdim. Dedim ki bunları yayında zaten kasıyor olacağız. Ayrıca ben bunlar için teker teker videoda çekeceğim. Her biri için. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, katılarak da destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.